Bu enflasyonu düşürmek için can yakılacak. Yani çıkması bir can yakıyorsa inişi iki can yakacak. Çünkü tedbirlerle inecek aşağıya. Hani kolay değil bu enflasyonu aşağı çekmek.
Peki resesyon, eee, olacak mı sizce? Yani hâliyle işsizlik bekliyor muyuz?
Yüzde yüz olarak bekliyorum. Zaten bu kredi kartındaki sınırlamalarla beraber e, bu şekilde yapılar, yapıldığında yürüyerek gittiğimiz resesyona koşarak kavuşacağız. Böyle dört elle sarılacağız böyle resesyona e, ve işsizlik patlayacak. Çünkü maliyetler, şimdi bakıyorsunuz bugün krediye erişim maliyeti bu saatten sonra işte e, ne kadar yüzde altmış beş yetmiş civarında bir kredi maliyetiniz olacak işletmede. E bunu nasıl döndürecek bu adam? Döndüremeyecek. Ne yapacak? Maliyetleri. E en kolayı işçi çıkarmak, işsizlik veya iflas edecek. Bunların hepsini göze aldılar zaten. Yani Amerika'nın iki senedir yaptığı şeyi biz bugün yapmaya başladık. Bugün tay tay ayakta durmaya başladık. Daha yeni yeni.
Katma değer üretilmesi için birçok teşvik verildi, veriliyor fakat takibi yok. Verilen teşvikler ya dar bir çevreye veya işi beceremeyeceklere veriliyor demiş Murat Bey.
Aynen öyle. Yani mesela işte daha önce de yapıldı. Ben şimdi burada e, şu yaptı bu yaptı diyemem tabii de. E, kalktı, teşvik aldı, tarımsal e, bir kredi aldı, tarım e, yatırımı için kredi aldı. Gitti onunla başka bir yerde başka bir fabrika açtı veya işte parasını döviz yaptı veya swap üstünden Türkiye'ye geri verdi. Bunların kontrolü yapılmadı. Yapılsa bile göz yumuldu. İşte onun için A K P'nin idare ettiği sistemdeki eksikleri e, bir şekilde göremiyorlar veya görmek istemiyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, gözünü kapattıkları şeyler aslında çok daha fazlası. Hani değirmen yıkılmış, kapının şakşağına takılıyorlar. Kalkmışlar <laughs> vatandaşın iki kuruşluk K D V'siyle uğraşıyorlar. Hiç aslında e, şu andaki sorunumuz çok daha başka. Yani ben e, demin de söylediğim gibi ben Türkiye'nin bugününü, yarını veya bir ay sonrasını değil, bundan yirmi sene sonrasını düşünerek üretim ekonomisine geçilmeye çalışılıyor diyorum. Belki bugün e, üç ekmeğin bir tanesini ithal ediyorsunuz, e, dolarla alıyorsunuz. Belki yarın üç, üç ekmeğin iki tanesini alacaksınız. Yani oraya doğru gidiyoruz. İşte enflasyonun bu gidişte mesela sene sonunda kıyma bin lira olması işten bile değil. Yani kemikten sıyırma kıymadan bahsediyorum ya, bin lira. E, asgari ücreti bir daha zam almayacak. Sayın Cumhurbaşkanı söyledi. Emekli seçimden sonra daha zor görür artık. E, bu seyyanen zamları falan. Onları da göremeyecek. Yani insanların önünde gerçekten sıkıntılı bir iki bin yirmi dört senesi var. Özellikle seçimden sonra.
Emekliyle, eee, Z kuşağı husumeti son gaz biliyorsunuz. Şeyden başladı husumetler, çıkar telefonunu gösterden başladı.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi de emekliler şükredin diyordu o zaman. Bu iki sene önce filan herhâlde ya da iki üç sene. O zaman şükredin, siz de hiç şükretmiyorsunuz diyordu. Şimdi gençler ne hâliniz varsa görün, size üzülmüyoruz modunda takılıyorlar. <chuckles>
Ama zaten yani şey var. Şimdi mesela daha önce de söyledim mi hatırlamıyorum. Bir yerde söylemiştim ama hani böyle elleri böyle arkasında dayılar var ya meydanda, dediğin gibi demin. İşte iki üniversite var, hala var.
Onlardan hâlâ var.
İki üniversite bitirmiş gençlere ayar veriyor. Diyor ki bugünün kıymetini bilin. Ya dayıcım bak sen çalışırken eskiden A K P'den önce bir tane ev almışsın.
Sonra emekli olurken emekli ikramiyende bir tane daha almışsın. E, yenge hanımın bir kollarını buradan buraya bilezikle donatmışsın. Çocuğunu evlendirmişsin, kızını evlendirmişsin. E, belki hala ticaret hayatına devam ediyorsun. E, şu anda sen eğer ticaret yapsaydın veya bu dönemde şu o günkü yaptıklarını yapmaya çalışsan acından ölürdün yani.
Onur Bey, bir şey soracağım. Şimdi, eee, çok basit bir soru aslında. Bunu gençler çok ma- merak ediyor. En basit şekilde nasıl anlatabiliriz? Hani eskiden böyle bizim anneannelerimiz anlatıyordu ya, işte, çalışıyorduk, işte, dedemle, işte, ikimiz de, işte, para biriktirdik, arsayı aldık, gittik evi yaptık, sonra bir ev daha aldık falan diye böyle. Eskiden nasıl olabiliyordu? Çünkü eskiden de ekonomi çok şahane değildi yani neticede.
Evet.
Ne şey, niye onlar alabiliyorlardı ya veya yapabiliyorlardı?
Şimdi şöyle, e, işte demin söylediğim şey aslında, hani o dayının yaptıkları aslında paranın değeri vardı. Yani enflasyon olsa bile bunun karşılığını alıyordunuz. O oranda yükselen bir maaşınız vardı. Şu anda mesela Türkiye'deki enflasyon yüzde yüz elli, yüzde iki yüzlere vurmuşken siz bugün TÜİK'in yüzde altmış beş, yüzde yetmiş enflasyonunu yorumluyorsunuz burada. Yani ben bunu söylerken hicap duyuyorum kendi adıma. Yani dışarı çıktığınızda bugün o gün de kendileri de ağzından kaçırdı. Hissede enflasyon yüzde yüz otuza vurdu diye. E, bunu söylüyorlar. Şimdi o zaman mesela örnek veriyorum yüzde seksen enflasyon varsa e, bir şekilde zamlar da aynı şekilde gidiyordu. Maaş zamları. Yani siz bugün e, gölgenizin peşinden giden adam gibi kovalıyorsunuz ama yakalama şansınız yok.
Hı.
O zaman öyle değildi. Paranın değeri vardı. Rahmetli babam iki bin senesinde emekli olduğunda üç yüz lira maaş alıyormuş. yirmi altı lira bir çeyrek altınmış. Yani nereden baksanız on iki tane çeyrek altın geliyormuş o paraya. E şimdi on iki tane çeyrek altın kaç para? Yani hani baktığımızda onun için paranın satın alma gücünü zaten bunlar yapıyormuş. Şöyle söyleyeyim. İktidarı bir, bir şekilde denetleyen bir devlet mekanizması varmış. Şimdi o yok. Şu anda bütün o devletin kurumları
Bir de bence çok ciddi bir arz yoktu herhâlde o zaman. Mesela şimdi yerelde para yok ama dışarıya ge- dışarıdan gelen yabancılar var, başkaları. Mesela ev almak istiyorlar, ev kiralamak istiyorlar. Eee, dolayısıyla fiyatlar şişiyor iyice. Mesela normalde bir lira edecek ev beş lira ediyor, üç lira ediyor. Fiyatlar da yani arz da çok yüksek galiba.
e, evet yani aynı şekilde mesela bir de geçenlerde söylediğim bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Hazır konusu gelmişken e, konutta mesela çok ciddi bir maliyet artışı var.
Tabii ki.
Fakat ben ısrarla konutta şöyle bir tüyo vermek istiyorum. E, tabii ki bunu kötü anlamda değil, iyi anlamda söylüyorum. Ellerinde özellikle nakit para bulunduracak insanlar, vatandaşlar seçimlerden sonra almak istedikleri veya kafalarına taktıkları bir daireyi yüzde yirmi, yüzde otuzla daha düşük bir bedelle alabilecekler. Bak, E, kişiden bahsetmiyorum, müteahhitlerden bahsediyorum. Çünkü inşaat sektörünün çok ciddi bir krize girdiği zaten aşikar. Şimdi adam dönüp de yüzde yetmiş beşle yüzde seksenle bankadan kredi alacağına diyecek ki yüzde otuzla diyecek evimi satayım. Ki hala hala hazırda şu anda bu şekilde yapılıyor. Mesela işte sahibinden nokta com'a mesela bir ilan giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir hafta sonra bir şey geliyor tık. E, işte ilanın fiyatı düştü. İlanın fiyatı düştü. Geçen baktım on milyona ilana sabitlediğim mesela bir dairenin fiyatı sekiz milyon iki yüz elli bin liraya düşmüş. Bir buçuk ayda. Çünkü niye? İnsanlar sıkışık. Bankadan kredi erişimi kolay değil. Erişse bile bunun maliyeti çok yüksek.
Ha.
Onun için de adam bankaya gidip kapısında yatmak yerine ya kardeşim yani olan benim malıma olur, param benim, şey e, malıma geçer benim sözüm deyip gidip e, yüzde otuz, yüzde kırk belki indirimle bir dairesini satacak ama beş tane dairesini kurtaracak.
Anladım.
Onun için de ellerinde nakit para olan insanlardan bahsediyorum tabii. Hani e, bu şekilde değerler yoksa banka kredisiyle ben bu işi yapacağım derseniz çok beklersiniz yani.
dört sene önce yüz altmış bin, eee, T L'ye aldığım daire, ay yüz altmış bin ne ya? Duyunca şok oluyor insan. Bugün yaklaşık iki milyon diye yüz altmış bin yani Allah'ım, hani, bakar mısınız şeye, algıya?
Aa, olacak iş değil. İki sene önce araba aldığınız fiyata bugün çocuk arabası alıyorsunuz. Puset <laughs> alıyorsunuz yani. Hani gerçek anlamda uçtu fiyatlar, böyle bir şey yok. Hani arkadaşlarım var mesela, yemek yiyoruz, dışarıda bir şeyler yapıyoruz falan filan. Ya herkesin dilinde aynı laf. Parası çok olan da hani fark etmiyor. Ya çıkışta herkes aynı şeyi söylüyor. Ya ne hesap ödedik be? Yani bunu hiç dile getirmeyen insanlar getirmeye başlıyor. Ya ne biçim hesap geldi, ne yedik diye. Ya bir şey de yemedik, meze geldi, o geldi, bu geldi falan diye. Bir anda insanlar bunun bir muhasebesi yani restorandan çıkınca arabaya gidene kadar kafalarında bir muhasebesini yapıyorlar bunun. İşte herkes bunu konuşur oldu. Çünkü anormal fiyatlar var. Anormal fiyatlar var. Geçen gün biri şey yazmış sosyal medyada, elli kuruşa aldım permatik yedi buçuk lira olmuş demiş ya. Şimdi olamaz böyle bir artış ya. Yani düşünebiliyor musunuz? elli kuruşa aldığınız permatik iki sene önce, üç sene önce yedi buçuk lira olmuş yani. Hani bu e, adam demek ki kullanıyordu yani. Böyle bir artış var mı? Sizin geliriniz bu kadar arttı mı? Maaş bu kadar arttı mı? Yani artmadı. E, bugün insanlar mesela şey yapıyorlar işte, o e, geçenlerde açıklandı. elli beş bin üç yüz yirmi bir lira e, yoksulluk sınırı var. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı elli beş bin üç yüz yirmi bir lira. İki kişi çalışıyor diyelim. Asgari ücret. Hadi asgari, ortalama ücret zaten asgari ücret oldu artık. Ee, otuz dört bin lira. E siz nasıl geçineceksiniz? Ortalama kiralar şu anda İstanbul'da on beş yirmi bin lira seviyelerini buldu. Satış bedeli beş nokta...
Buldu mu? Hocam en düşüğü o.
E bu yani işte hani ben düşünden söyleyeyim gene moral bozulmasın. Zaten birçok insan şimdi bunlardan dolayı küfrediyordur bana içimizi kararttı diye. <laughs> Yani şimdi annemin kulakları böyle olmuştur, eve gidince göreceğim yani.
Ay, ya sormayın. altı, eee, lit T L'lik mazot kırk dört T L şu anda diye var. on dört on beş kat artış ortalama tüm mallarda. Eee, yuh o ne be nasıl permatikmiş diyen var. <chuckles>
<laughs>
Ay, tuvalete eskiden bir milyonla gidiyorduk, şimdi bin bir lira. bir lira, eee, varsa iyi yine yani. Seçimden sonra ev almak mantıklı mı demiş ama Onur Bey az önce şöyle dedi: Yani krediye ulaşım zor olacağı için, eee, ev ucuza, yani ucuza derken aslında ş
Müteahhitlerin elindeki dairelerden bahsediyorum. Yani bireysel anlamda verilmeyebilir ama müteahhitlerin elindeki daireler bir şekilde krediye erişim zorlanacağı için, ya bunu bugün görüyoruz zaten.
Ha!
Ben bunu üç ay önce de söylemiştim. Ee, her geçen gün krediye maliyet
Ha, kampanya gibi çıkarabilir mesela.
mecbur yapacak. Elinizde nakit para varsa düşünün yani adam mesela sıkışmış. E, inşaatı yapacak bitiremiyor. Ceza şart giriyor. Kentsel dönüşümlerde dünya kadar kalan daire var. İnşaatlar yarım kalmış durumda. Türk işte İstanbul'da Fikirtepe'de falan e, adamın elinde daire var. E, elli tane daire var, inşaatı yapamıyor. E, diyecek on tanesini yirmi tanesini feda edeyim diyecek. Ne yapacak başka? İflas mı etsin yani adam? E, bankadan kredi alamıyor. Arsa alsa zaten maliyet yüzde yetmiş. Diyecek ki attığım taş ürküttüğüm kuşa değmeyecek. E bari diyecek bu şekilde elimden çıkarayım diyecek. Yani ki şu anda da yapıyorlar yani. Yapacak diyorum ama son bir buçuk iki aydır yapılıyor zaten bu.
Yani nakit akışı hepsinden önemli tabii.
E tabii ki şimdi kalkıp yani
Benim anladığım galiba yine z böyle senetler havada uçuşuyor dönemine giriş yapıyoruz bence.
e, mecburen, çünkü kredi kartlarındaki özellikle limitler düştüğünde e, mecburen böyle bir döneme e, geçiş yapılacak.
Kredilerin zorlaştığında.
E, kesinlikle yani işte bu da ne kadar güvenilir, nereden kontrolü yapılacak, size o senetleri şu anda kim güvenip yapacak? Eski dönem yok çünkü. Yani eskiden mesela siz yapardınız, araştırmasını yapmaz. Nereden araştırmasını yapacaklar bunun? O taksit yapacakları kişinin. İşte hani var ya böyle e, tekstil mağazaları var, içinde her şeyi satıyorlar mesela. Televizyon, telefon, on iki taksitle, yirmi taksitle. E şimdi onlar onlara rağbet artacak. Mecbur insanlar bir şeyler alacaklar yani. Siz ne kadar da kısmaya çalışsanız.